Çünkü biz asık suratlı, zorlu bir gün nedeniyle Rabbimizden korkuyoruz. Artık Allah onları böyle bir günün şerrinden korumuş ve onlara parıltılı bir aydınlık ve bir sevinç vermiştir.
Müminler için aslında şu cehennem ayetleri var ya. Onlar hiçbirine muhatap olmayacak müminler. Hiç.
İnşallah.
Yani Kur'an'ın %80'i o konuları anlatır. Ama müminler o dehşetin, %80'ini de anlatan dehşetin hiçbirine muhatap olmuyorlar. Sadece mutluluk kısmını anlatırlar. Fakat dinsiz çok fazla olduğu için, yani dünyanın %99'u dinsiz olduğu için Allah hep tehdit ayetlerini ön plana almış. Yani %70-80 hep tehdit vardır Kur'an'da. İnsanlar dinlemiyor, ayrı mesele. Yani büyük bölüm dinlemiyor. Müminler için de müjde olan kısımlar daha azdır. Ama özlüdür. Yani kısa ve özlüdür. Ama küfür için tehdit defalarca tekrar edilmiştir. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Adam etkilenmiyor, ayrı mesele. Fakat mümin o tehditlerin, o Kur'an ayetlerinde geçen o dehşetli manzaraların hiçbirine muhatap olmaz. Hiç. Ne yaşar ne muhatap olur. Yani tozlu topraklı bir ortam, işte onların bağırtıları, çağırtıları hiç yani. Mümin hep hoşuna gidecek şeylere muhatap oluyor.